Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pepee ve Niloya ile birlikte araba rafından yapılmış, araba tekerinden yapılmış kitaplık incelemesi yapacağız. Hemen kutu açılımımızla başlayalım. Gördüğünüz bu raflara arkadaşlar araba koyuyoruz. Bu gördüğünüz tekerin içinde otantik bir görüntü oluşturuyor. Şimdi kutumuzu açalım. Sonra da ben araba getireceğim arkadaşlar. Evdeki oyuncak arabalarımı ve buraya güzelce yerleştireceğim tek tek. Tamam, şimdi arabalarımızı getirelim. En alttan arabalarımızı yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. 3 tane de traktör yerleştireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel traktörler. Umarım sığar arkadaşlar, bir endişelenmeye başladım. Aa, maalesef sığmıyor arkadaşlar. Üzgünüm. Başka buraya yerleştirilecek kadar küçük araba kalmadı arkadaşlar evde. O yüzden biz de pijamaskelileri yerleştirmeye karar verdik. Pijamaskeliler düştü ama. Her şey çok dengesiz. Şimdi birazcık düzelttik. Pijamaskelilerimizi yerleştirelim. Böyle kız bebeklerimiz var. Onları da yerleştirebiliriz. Yine pijamaskelilerden Amaya. Kertenkele çocuk. Ay düşüyordu az kalsın. Burayı tamamladığımızda çok güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün raflara oyuncaklarımızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve güzel oldu. Ayrıca oldukça düzenli duruyor. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi bir sürü oyuncağımızı da dizerken yere düşürdük maalesef. Çünkü birazcık zorlandık yerleştirirken. Ama bir şey yok arkadaşlar, sorun değil. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.